Akşamlar değerli izleyiciler. Sadettin Saran biliyorsunuz günlerdir gündemde. Kendisi bugün bir açıklama yaptı. Fenerbahçe'nin sosyal medya hesaplarından, resmi hesaplarından duyuruldu. Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran sezon sonunda olağanüstü genel kurula gitme kararı aldıklarını açıkladı. Ayrıca evinin üstünde drone uçuruyorlarmış. Bu kişiler hakkında da suç duyurusunda bulunacağını söyledi. Kendisi hakkında da birçok gazetede, birçok haber sitesinde biliyorsunuz haberler yayınlanmıştı. Bu haberlerin birçoğunun yalan olduğunu söylüyor ve bu haberleri yapanlar, yayanlar hakkında da suç duyurusunda bulunacağını Sadettin Saran resmen duyurdu. Ayrıca hiçbir şekilde madde kullanmadığını bir kez daha belirtti. Sadettin Saran akıllı adam. Milyonların gözü önünde yalan söyleyecek birisi değil. Sezon sonunda muhtemelen görevi bırakmayacak, yeniden aday olacak. Hele hele bir de Fenerbahçe'yi şampiyon yapmayı başarırsa Sadettin Saran'ı açık söyleyeyim kimse tutamaz. Adam suçsuz olduğunu söylüyor. Suçsuzum diyor. Madde kullanmadım diyor. Kayıtlara geçecek bir şekilde bu sefer bir video yayınlıyor. Ve tüm sosyal medya hesaplarından Fenerbahçe'nin paylaşıyor. Yani bıraktığı falan yok. Sadettin Saran açıkça göreve devam edeceğini söylüyor. Ama Sadettin Saran kesinlikle istifa edecek, kongreye götürecek Fenerbahçe'yi, görevi bırakacak diyenler neye hizmet ediyor belli değil. Sözde bunlar kendilerine gazeteci diyorlar. Milyonların gözü önünde adam bir kez daha madde kullanmadığını belirtiyor. Adamı niçin dinlemiyorsunuz? Adam hukuki yollardan hakkını aramaya çalışıyor. Adamın haber bültenlerinizde açıklamalarına niçin yer vermiyorsunuz? Adam da ne yaptı? Sosyal medyanın gücünü kullanarak açıklamasını sosyal medyadan yayınladı. Tabi Sadettin Saran'ın o açıklamasını bir kısım medya görmezden geldi. Bu arada 2025'in son akşamı bugün. Hepinize iyi yıllar diliyorum. 2025 yılı boyunca da izlediniz, seyrettiniz, yorumlar yaptınız. Küfür edenler, hakaret edenler, tehdit edenler de oldu kuşkusuz. Onlara her zaman olduğu gibi <laughs> hiç tahammül etmeden engeli bastım. Çünkü tartışacak bir şey yok. Ama saygılı bir şekilde eleştirenlere de saygım var. Onun haricinde destek veren, teşekkür eden, iyi dileklerin dualarını esirgemeyen tüm takipçilerime de çok teşekkür ediyorum. 2026 yılında yine sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz bu kanal aracılığıyla. Şimdi sizleri Fenerbahçe Başkanı Sayın Sadettin Saran'ın yapmış olduğu o açıklamayla baş başa bırakıyorum. Tekrar hepinize iyi yıllar diliyorum.
Ancak yine ilk günden beri bir takım medya organları ve sosyal medyada imalatını yaptığımdan, evimde uyuşturucu madde bulunduğu gibi asılsız iddialardan, evimin üzerinde drone uçurulmasına kadar varan itibarsızlaştırma girişimleriyle ilgili olarak suç duyurularında bulunduğumuzu ve bu sürecin hukuk önünde sonuna kadar takip edileceğinin bilinmesini önemle rica ediyorum.
Bugün şunu dediler, bunu yazdılar diyerek tek tek cevap verme yolunu seçmiyorum. Çünkü bu Fenerbahçe'yi daha fazla tüm bu tartışmaların merkezine çeker. Benim tercih ettiğim yol bu camiaya doğruları sakinlikle anlatmaktır. Sezon sonuna kadar üstlendiğim sorumlulukları eksiksiz şekilde yerine getirmek ve kulübümüzü hiçbir kişisel gündemin gölgesi olmadan genel kurul iradesini hazırlamaktır. Sezon sonu için aldığım bu karar belki de bugün için almam gereken bir karar. Çünkü şahsımla ilgili devam eden bir davanın kulübümüzü yeniden bir hukuki sürecin içine çekmesini istemiyorum.